Önümüzde çok önemli bir yerel seçim dönemi yaşıyoruz. Bildiğiniz gibi yine 14 ve 28 Mayıs'ta 100 yılın seçimi diye tabir ettiğimiz bir seçimi hep birlikte yaşadık. O seçimde hepimiz büyük umutlarla girdiğimiz bir seçimdi. Ama maalesef evet o seçimi biz kazanamadık ama Cumhuriyet Halk Partisi tarihi boyunca birçok seçimlere girmiş, en umutsuz olduğumuz dönemlerde bile büyük başarılar elde etmiş, zaferler elde etmiş bir partiyiz. 100 yıllık bir partiyiz. Her zaman dirençliyiz. Bu cumhuriyetin, bu ülkenin bekası için var gücümüzle Mustafa Kemal'in, Ulu Önderimiz Mustafa Kemal Atatürk'ün gençliği olarak bu mücadeleyi sonsuza kadar yürütecek bir kadromuz, gençliğimiz ve ekibimiz var. Onun için biz de bu önümüzdeki yerel seçimlere aynı inançla, aynı heyecanla, büyük bir titizlikle hazırlanıyoruz. Hazırlanmaya da devam ediyoruz. Trabzon'un 18 ilçesi ve Büyükşehir Belediye'miz var. Biz de ilçe başkanımızın da söylediği gibi hepsine büyük bir gayretle, titizlikle ekipler kurarak bütün ilde ve ilçelerde adaylarımızla yola çıkacağız arkadaşlar. Bunun çalışmalarını yapıyoruz. İlçelerimizde de yapıyoruz. Biz de il olarak yapıyoruz. Çok donanımlı kadrolarımız var. Bu ekibin içerisinde, sizlerin içerisinde bu şehri yönetecek çok büyük donanımlı kadrolar ve gençlerimiz var. Öncelikle bu bize gurur veriyor. Bizler elimizden geldiğince en doğru adaylarımızla, en doğru kadrolarla en kısa zamanda isimlerini de açıklayacağız, sahaya çıkacağız ama sizden bir şey rica ediyorum. Bizler asla bu sonuçlara, bir önceki seçim sonuçlarına aldanmayın. Şu anda bu seçimin sürecini ve kaderini belirleyecek olan Cumhuriyet Halk Partisi ve kadrolarıdır arkadaşlar. Onun için hep birlikte sahaya çıkacağız. Aday olan arkadaşlarımızla, olmayanlarla, gönüllülerimizle, partililerimizle, bizlerden umut bekleyen halkımızla hep birlikte omuz omuza sahaya çıkacağız. İnanın bu seçimlerden büyük başarılar göreceğiz arkadaşlar. Bunun umudu benim içimde çok büyük umutlar vardı. Siz de buna inanın. Bugün çok kıymetli bir Partimiz olduğu kadar bizde vekillik yapmış, ilçe başkanlığı yapmış bir kıymetli değerimiz var, Ahmet Kaya. Onunla bugün bu yola çıkan arkadaşlarımızdan birisi. Ona partimiz hangi görevi vermişse bugüne kadar seve seve kabul etmiş ve partimiz için, ülkemiz için, şehrimiz için mücadele eden bir arkadaşımız, bir dostumuz. Bugün de onunla yeni bir yola çıkıyoruz. Ama sizlerden biraz önce söylediğim gibi bu inançla, bu mücadele azmimizle birlikte hep beraber mücadele edeceğiz. Bu ülkeyi, bu şehri, bu kaderi yaşatan iktidara bu şehri teslim etmeyeceğiz arkadaşlar. Halkını sömüren, halkını sömürdüğü gibi umutsuzluğa iten ve bu gençlerin geleceğini, ülkemizin geleceğini karartmaya yönelik bütün adımları atan bu iktidara önümüzdeki seçimlerde bu senin hesabını soracağız arkadaşlar. Bu kadar büyük darbeler, krizler, ülkemizin her köşesinde adaletsizlikle, hukuksuzlukla, insanlarını yoklukla yüzleştiren ve onlara bu geleceği layık gören bu iktidara artık bu ülkeyi teslim etmeyeceğiz. Bunu bu ilk yerel seçimlerde bunu başlatacağız. Bu inançla önümüzdeki seçimlerde hepinizin desteğiyle, hepinizin de yol arkadaşlığıyla birlikte bunu başaracağımıza inanıyorum arkadaşlar.